Tarih boyunca en uzun süre hüküm sürmüş beş imparatorluktan biri olan Osmanlı, haliyle de dünyanın dört bir yanındaki onlarca ülkeye hükmetmiştir. Her bir yöneticisi titizlikle eğitilen bu kadar köklü bir imparatorlukta kimi zaman aklın sınırlarını zorlayan ilginç kararlara da imza atılmıyor değildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli dönemlerinde uygulanmış birbirinden ilginç yasakları bu videoda sizler için derledim. Hepinize iyi seyirler. İlk yasak, kadınların ve erkeklerin birlikte kayağa binme yasağı. Ilık bir bahar akşamı sevdikleriyle birlikte sandala ya da tekneye atlayıp bir deniz havası almayı kim istemez ki? Eğer söz konusu olan Osmanlı dönemi ise ve sevdiklerinizin arasında karşı cins de mevcutsa bu istek pek de mümkün görünmüyor. Zira bin beş yüz seksen ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Osmanlı'da kadın ile erkeğin birlikte kayığa binmesi yasaktı. Bu yasağın uygulanmasının sebebi ise bazı kadın ve erkeklerin haklarında laf çıkmasın diye hoşlandıkları kişilerle buluşma yeri olarak kendilerine kayıkları tercih etmeleriymiş. Bu yasak öylesine ciddiye alındı ki balıkçı kahvası ve bostancı başına kesin talimatlar verilerek bu emre sıkı sıkıya uyulması tembih edildi. Hatta bir dönem Haliç ve Boğaziçi'nde dolmuş görevi yapan kayıklarda kadın ve erkeklerin aynı anda birlikte bulunmalarına bile yasak geldi. Sanırım kayıkçılar kahvasına gönderilen bu satırlar her şeyi özetlemeye yetiyor da artıyor bile. Bundan evvel de tembih edilmişti. Taze avratlerin Levent taifesiyle kayığa girip gezmelerine mani ol ve bu hususu bütün kayıkçılara tekrar tekrar tembih et. İkinci yasak, yediden fazla çeşit yemek yapma yasağı. Günümüzün en önemli sorunlarından biri olan gıda israfı, Osmanlı'nın da bir zamanlar üzerinde hassasiyetle durduğu konuların başında geliyordu. Çoğalan nüfusla birlikte evlerde kaynayan tencereler ve yemek çeşitleri artıyor, bu da yetmezmiş gibi devlet erkanı tarafından da yalılarda ve konaklarda verilen yemekli davetlerde bir tek kuş sütü eksik sofralar kuruluyor, hal böyle olunca da tüketilmeyen yemekler ne yazık ki çöple buluşuyordu. Tarihler bin sekiz yüz yirmi bir yılını gösterdiğinde Nişancı Halet Efendi'nin israfın önüne geçmek amacıyla ikinci. Mahmut'a sunduğu önerinin kabul görmesi üzerine imparatorlukta artık yediden fazla çeşit yemek yasağı uygulanmaya başlandı.
Halka okunan fermanda israf yasağıyla ilgili şunlar söylendi. İsraf günahtır. Bundan böyle evlerde nihayet beş türlüden yedi türlüye kadar yemek pişirilebilir. Yedi türlüden fazla yemek pişirilmeyecektir. Üçüncü yasak, gayrimüslimlere cariye satma yasağı. İstanbul'da büyük bir esir pazarı bulunuyordu. Ticaret amacıyla gelen yabancıların kısa bir süre buradan esir ve cariyeleri alıp kullandıktan sonra sokağa bırakmaları üzerine bin beş yüz elli dokuz yılında çıkarılan kanunla gayrimüslimlere esir satılması yasaklandı. Dördüncü yasak, yatsı ezanıyla sabah ezanı arasında sokağa çıkma yasağı. Bu yasak sokakların fenerlerle aydınlatılmasından da önce konulmuş bir yasaktır. Yatsı ezanıyla sabah ezanı arasında sokağa çıkma yasağı, sokakların güvenliği yeterli olmadığından ve geceleri sokağa çıkan halkın bir ayaklanmaya neden olabileceği düşünülerek uzun yıllar uygulanmıştır. Beşinci yasak, kadınların Eyüp'te kaymakçı dükkanlarına girme yasağı. Bu yasak on altıncı yüzyılda konulmuştur. Kadınların Eyüp Sultan'ı ziyaret etmek bahanesiyle gittikleri Eyüp'teki kaymakçı dükkanlarında erkeklerle buluştuklarının saptanması üzerine böyle bir yasak konulmuştur. Altıncı yasak, kadınlara açık giyinme yasağı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli dönemlerinde bu konuda ferman çıkartılarak açık kıyafetler giyerek erkekleri baştan çıkartmaya çalışan kadınların ve bu elbiseleri diken terzilerin ceza alacakları bildirilmişti. Bu bildiri sayesinde de kadınların açık giyinmeleri yasaklanmıştı. Yedinci yasak, kadınlara mesire yasağı. Bu yasak, kadınların mesire yerlerinde erkek arkadaşlarıyla buluşacakları düşünülerek bin yedi yüz elli iki yılında konulmuş bir yasaktır. Kadınları arabalarıyla mesire yerlerine götüren arabacıların ise yakalandıkları takdirde İstanbul dışına sürülecekleri ferman yoluyla halka duyurulmuştu.
Sekizinci yasak. Hamama giden gayrimüslimlere nalın giyme yasağı. Bu yasağın gerekçesi gayet kısa. Yasağın koyuluş sebebi hamamlardaki Müslüman ve gayrimüslimleri ayırt etmek. Hamamlardaki Müslüman ve gayrimüslimler neden ayırt edilmek istenmiş, bunun sebebi halen bilinmiyor. Dokuzuncu yasak. Şehirdeki konaklardan yalılara, yalılardan konaklara taşınma yasağı. Bu yasak Tanzimat devrine kadar yürürlükte kalmış. Bu yasağın koyuluş sebebi ise devlet görevinde çalışanların yaz başlarında yalılara, yaz sonlarında ise konaklara dönmeleri çeşitli sorunlara sebep olduğundan böyle bir yasak konulmuş. Onuncu ve son yasak. Bekar erkeklere İstanbul yasağı. Günümüzde bazı eğlence yerlerine eğer yanınızda bir kadın yoksa girmeniz mümkün değil. Eğlence hayatının en temel kurallarından biri haline gelmiş olan bu uygulamanın farklı bir versiyonunun Osmanlı döneminde İstanbul için geçerli olduğunu söylesem, eminim ki aklınızda her yerinden eğlence taşan büyük bir şehir görünümü oluşur. Hani eğlence eşittir İstanbul mu? Ne yazık ki yanılıyorsunuz. Diğer şehirlere göre İstanbul'un daha albenili olduğu hepimizin kabulü. Ama bekar erkeklerin İstanbul'a girme yasağının nedeni elbette ki bu değil. İstanbul tarihi boyunca her zaman gözde bir şehirdi. Bu konumunu Osmanlı döneminde de sürdürdü. Bu nedenle İstanbul devamlı olarak bir isyan ve kuşatma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Dolayısıyla da korunması gerekiyordu. Bu yüzden on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda İstanbul'da yaşamayı aklına koymuş olanlar öyle elini kolunu sallaya sallaya gelip bu şehre yerleşemiyorlardı. Çünkü başka şehirlerden gelen bekar erkeklerin İstanbul'da fuhuş yaptıkları, şehirde olay çıkarıp kan döktükleri ve askeri darbeler için ayaklanma çıkardıkları fikri üzerine bin sekiz yüz yirmi altı yılında bekar erkeklerin İstanbul'a girmesi yasaklandı. Koyulan bu yasak sorunlara çare oldu mu bilinmez ama bir devrin yaşayışına ve toplumsal hayatına damga vurduğu kesin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kısa bir not. Çekmemi veya araştırmamı istediğiniz video konularını bana yorum kısmından veya açıklama kısmında bıraktığım mail adresinden ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.